Herkese pazar günden merhabalar. Bugün nikah var. Öne mi oturayım ben?
Evet.
Tamam. Şimdi böyle kalktık sabah altıda hepimiz. Bir dakika yerleşeyim. Daha önce kemerimi takayım. Ay. Onur şunu geçirir misin? Buradaki şey telefon tutucu ne yapmışlar?
Aşağıda Aç şeyi.
Yok. Şurada olabilir belki. Neyse.
Olabilir.
Pes etmeyecekler ya.
Nerede?
Niye elinde şimdi o?
Yok, ben Onur'a verecektim. Onur kullanmak ister misin?
Hayır ya, o benim. Evet. Şimdi kuaföre Yakuplu'da üç K Metin Şahin var. Oraya gidiyoruz. Ama öncesinde e, bu dün akşam diğer videomu kapatırken şey demiştim. Yarın yayınlarım demiştim ama öncesinde IKEA turumuz var. Onu yayınlayacağım. Daha sonra e, kınayı ve daha sonra bu nikah gününü yayınlayacağım. Ve bununla birlikte bugün de e, yeni gelin çeyizini görmüş olacaksınız. Öyle. Şimdi e, saat kaç şu anda? yedi çeyrek geçiyor. İyi, geç kalmadık. Tam konuştuğumuz saate gidiyoruz. Böyle siz de bizimlesiniz yine bugün. O zaman size iyi seyirler. Damat Bey günaydın.
Günaydın.
Onur. Şey, maske alacağım, aç. Hmm, siyahlar da bitmek üzereymiş.
Hmm.
Öbür kutu var gerçi.
Saat uyumam lazım. Saça, saça başlasana sonra bir buçuk saat fazla. Abi günaydın. Günaydın. Evet abi ya ne yok?
Şimdi e, ben bunu arabaya aldım, bunu gidiyorum.
Ay.
Bu değil mi araba kanka?
Aynen.
Tamam.
Takamadım da. Ne haber?
Günaydın.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Yorgun. Yorgun değilim de çok uykum var ya. Allah belamı versin var ya.
Bu arabayı bırakıyoruz mu buraya?
Bir saat daha uyusam var ya.
Ha bir, bizim araba kalıyor değil mi? Tamam kalsın.
He kalsın. Ben içinden malzemeler var, onları alacağım.
Al sen kanka malzemeleri.
O zaman
Günaydın gençler.
Günaydın.
günaydın gelin hanım.
Ne haber Sena?
İyidir, sizden ne haber?
İyi sağ ol.
Gelin heyecanlı.
Arabadan bir şey alacak mısın?
Evet.
Al o zaman.
Gelinim orada.
<laughs> Şimdi e, bizim arabanın anahtarını bana verin, ben de bir şeyler alabilirim içinden.
Yalın. Al. Ben çantamı da alayım içinden.
Dostum açar mısın bunu ya?
Ha pardon kanka, açayım hemen. Açtım. Bagajda mı açıyorum? Şöyle açayım. Evet.
Tamam.
Siz müsait olduğunuz zaman alalım siz. Biraz daha bekleyelim isterseniz.
Tamam.
Şu anda erken birazcık daha sanıyorum.
Hı hı. Tamam, nasıl derseniz gelebilirim. Arkadaşlar biz şimdi geldik kuaföre. Onurlar, Onur'la Faik gittiler arabayı süsletmeye. Benim de evden birkaç eşyam kalmıştı.
Ya bir
Onları alacaklar.
yiyeceğim mi böyle?
Şimdi gelinle damat buradalar.
Biraz daha. Çay kimin?
Benim
Evet.
Heyecanlılar.
Çay içmem ben
saat saatlerimiz yedi yirmi sekiz.
Yedi buçuk.
Bugün günlerden on bir Temmuz. Bugünü tarihe yazın.
Yazma hemen. Uykum var benim.
<laughs> Damadın uykusu var.
Damat, damat hangover. Ah yavrum sabret.
Evet.
Öğlene kadar. Öğlenden sonra serbestsin.
Şimdi içeride başka müşteriler de var.
Nereye servis ya? Ortada şey.
Sonra beni alacaklarmış. Benim saçımı yapacaklar. Zaten duş alıp çıkmıştım ben. Saçlarım da ıslak.
Sen hastalanacaksın ama.
Taradım çıktım öyle. Yok be, bir şey olmaz.
Evet.
Öyle. Arkadaşlar saçımın maşası şimdi bitti. E, açık kullanmaya karar verdik. E, burada kuafördeki beyefendiyle konuştuk. At kuyruğu da olabilirdi ama ben böyle açık kalsın istedim. Açık daha güzel olur diye düşündüm uçuş uçuş elbisemle. Şimdi kızların yanına bir gideyim. Onlar da aşağıda odadaymışlar. Bakalım ne yapıyorlar.
İşte kuşağım düzgün mü?
Düzgün arkası. Kocişim geldi.
Hmm, konuş.
Bakalım araba nasıl olmuş. Bu bizimki mi?
Evet.
Şu anda keşke silseydiniz.
Sildim için hemen toz olacak.
Hmm.
Her yerini sildim.
Evet, siyah ya yolda gelirken.
Sildim bastım.
Bir de arkasını görelim.
Her yerini sildim.
Ya en güzel detay işte. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, makyajıma böyle başladım. Dünkü gibi yapacağım. O çok farklı bir şey yapmak istemiyorum. Saçım için de birazdan tekrar görüşeceğiz. Aklıma bir model geldi. Çünkü şu anda bile maşalarım düştü sayılır. Daha fazla dayanamayacak sanırım.
İyi seneler.
Saçımı hiç beğenmedim. Evet, hazırım. Nasıl oldu sizce? Şu saça para verecek olmama gerçekten inanamıyorum şu an sadece.
Şimdi dışarı çıkayım göstereyim.
Diyebilecek bize.
Evet.
Ya.
Hazırım, nasıl olmuşum?
Her zaman gibi çok güzel, bir tık daha güzel olmuşsun ya.
Sence?
Ben söyledim zaten ablacığım.
Ya canım kardeşim.
Ama senden daha güzel bir şey var. O da karnındaki bilin.
Ne? <laughs>
Karnındaki.
Hadi bakalım.
Prensesimiz.
Damat hazırlanıyor.
Ya damat tıraşı falan Allah'ım yarabbim ya. Kolay gelsin. Damadımız rap, rapte şampurla hazır.
Damat çok yoğun.
Çok.
<laughs>
Damat yoğun. Kankası yanında bir şey, burada emir kulu bekliyoruz biz. Bana ne derse yaparım.
Eyvallah abi.
He?
Sadıç uyuyor ya.
Aa. Sadıç Metin miydi?
Uyuyan sadıç mı olur be Hüseyin?
Hmm.
Harbiden ya.
Sorma.
Kanka ben geç yattık ama hemen sabah köründe sorun yok. Kendime gelince soğuk duş.
Sen geç yatmadın bir kere. Bu insanlar ne yapsın? Üçte uyumuşlar gece.
<laughs>
Çok geç uyudum.
<laughs> İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle hazırlandım. Gelin hala hazırlanmaya devam ediyor. Saçımı gerçekten hiç beğenmedim. Yani bir şey söylüyorum mesela, böyle olabilir mi? Hayır, öyle olmaz. Öyle olursa benim içime sinmez. Birkaç tane daha model söyledim. Öyle olursa böyle olur. Böyle yani hani müşteri benim benim istediğimi yapması gerekiyor ki şu saça seksen lira almış gerçekten. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ama olayı büyütmek istemedim, öyle söyleyeyim. Şimdi biz eve gidiyoruz. Saat şu anda on biri on geçiyor. on ikide e, nikah salonunda olmamız gerekiyor. Gelin hala kuaförde, çıkıp onlar da direkt eve geçecekler. Biz de hemen üstümüzü değişip çıkacağız. Bu arada bir aksilik oldu. E, damadın ayakkabılarını iki numara küçük vermişler. Hemen aradım, en yakındaki Altın Yıldız'dan almışlar. En yakın Altın Yıldız'ı aradım, Marmara Park'taydı. E, Onur'la Faik hemen gittiler.
Şak diye çözdüm.
Doğru numarayla. De, no, şey, modelleri aynıydı değil mi ayakkabıların?
Ay baktım ona.
Ama ondan sonra <laughs> ee, yani işte aksilik yani işte olacak ya.
O kadar değil abi. <laughs>
Böyle bir şey oldu. Hemen değiştirdiler, geldiler. Şimdi beni aldılar kuaförden, çıktık. Ben daha fazla bekleyemedim çünkü üstümü değiştirmem gerekiyor eve gidip. Şimdi hemen üzerimizi değiştirelim. Ondan sonra
Burası seni sanırım.
gelin evine gideceğiz. Biz böyle hazırlandık, çıktık. Annem, Onur, Faik için ben gidiyoruz. Teyzem gelemiyor çünkü Arya'nın midesi bulanıyormuş, kusmaya başlamış. O yüzden ona baktığımız için aslında geç kaldık. Şu an saat on ikiye çeyrek var. Ee, nikah saatine <laughs> on beş dakika var. İnşallah yetişebiliriz.
Biraz önce aşağı indik ya burada. E, Onur seslendi. Hastaneye götüreceğim misin dedi teyzeme. O Arya duydu. Hayır diye ağlamaya başladı.
<laughs> Yavrum benim ya. Ablasının kuzusu. Öyle şimdi gidiyoruz.
Ama nasıl bağırıyor gördün?
Aynen ağladı.
Gelin almaya yetiştik biz de. Maşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hattâ metla'il fecr. Sadakallahu lazim. Ya Rabbi, senin izninle Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kavli üzerine hayatlarını birleştiren bu iki gencimize hayatları boyunca mutluluk ver ya Rabbi. Onlara bir ömür dolu güzel günler nasip et ya Rabbi. Onlara hayırlı evlatlar ver Allah'ım. Dedelerine, nenelerine, ülkelerine, memleketlerine de hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Hayırlı torunlar ver. İstikballerini âli eyle. Evlerini bereketli eyle. İşlerini kolay eyle. Onlara hayırlı ömürler nasip eyle. Sadakallahu lazim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minezulli ve tekbiru tekbira. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd.
Kapıdan çıkmasına izin vermiyorlar geline. <laughs> Şu anda World Point'e geldik. Benim düğünüm de burada olmuştu. Böyle iki sene sonra aynı şeyleri yaşamak, bir de şu anda hamilelik psikolojisi çok <laughs> duygusal, yani duygulandım. Şimdi nikah salonuna doğru geçiyoruz. Arkadaşlar bizim düğünümüz şu tarafta havuz başında olmuştu. Şimdi şuradan sağa dönüyoruz. Nikah bu tarafta olacakmış. Geçelim bakalım.
Bu güzel çiftimizin sayın şahitlerini davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Dönmez ve Göktaş ailelerini onurlandıran tüm konuklarımıza gelin hanım ve damat bey adına ben de hoş geldiniz diyorum. Sağ olun. Büyükçekmece Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne müracaat ederek birbirinizle evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Yazılı beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize engel bir halinizin olmadığı tespit edilmiştir. Şimdi bir kere de benim, şahitlerim ve konuklarım huzurunda sözlü olarak beyanlarınızı isteyeceğim. Sena Hanım, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Hüseyin Göktaş Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor ve evlenmek istiyor musunuz? Kopya çekiyorsunuz. Evet. Hayırlı olsun. Hüseyin Bey, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sena Dönmez hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor ve evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Hayırlı olsun.
Kimler var? Kim? Bilgin Arda'yım. Onu. Fatma ablam burada zaten. Başka bekar Ali. Ahmet. Ahmet. Ahmet Kesimoğlu nerede? O da gelsin. Ali, Ali Özgür. Tek tek çarpmayın ya, bekarlar gelsin.
Evet, bütün bekar arkadaşlarını gelin hanımın alalım sahneye doğru lütfen. Evet, yeni tarihimiz belli oldu.
Buranın
Hmm, varmış. Gelin arabadan inmiyor.
Yukarıdan kimseyi çek Hüseyin. Seviyorum senin annesini çok güzel. Babası her şey gelecek.
Neyse. Tamam tamam.
Bu anne bana
Çabuk çıkardım seni.
Gelin hanım inler bak yürü bakalım kaynana bak.
<laughs>
Bunlar gelin hanım, hadi in bakalım.
Şimdi bir görsün bakalım.
Ben de göreyim ben seni.
İneyim.
Boyun posunu göreyim bakalım.
Hadi bakalım boyu uzun mu değil mi?
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hoş geldin.
Hadi bakalım. Kafamda krem eşek üstüne.
Tamam kalsın kalsın. Lazım mı şimdi? Konuşan da birisi.
Ha, geç bakalım. Geçecek o şimdi.
Açın bakalım kapıyı hadi gençler.
Arkadan.
Açılmam mı kapı? Aa.
Ver. Bana, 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 bana burkanı getirin. Bana bal burkanını getirin.
Ya yürü öyle yürü.
Bir de bir taraftan doğru. Hayır, hadi geç bakayım. Bismillah çektim. Aç çocuğunu geç.
Arkadaşlar şimdi e, durum güncellemesi yapayım. Nikahtan sonra Senaları eve götürdük. Birkaç saat evde dinlendik. Daha sonra dış çekim için e, Tepekent'e plato fotoğrafçılığa geldik. Böyle geçiyor sanırım. Şimdi içeri giriyoruz.
Evet. Harika. Şöyle çok az böyle. Sen ışığı buraya çıkar. Yaklaş birbirine. Sen başını çevir. Çevir. Biraz tam tersi. Yaklaş. Tam tersi. Aşağı doğru bak. Duygusal bir an çekelim.
Arkadaşlar e, gösterdim mi sanırım bir, şu an hatırlamıyorum ama biz şu an çok güzel bir yerdeyiz. İçeride böyle farklı farklı e, Neydi Sena?
Konsept.
Konseptler kurmuşlar. Orada da fotoğraf çekiyorlar tek tek gelinleri. Hatta bir iki pozda beni çektiler hamiş fotoğrafı olarak. <laughs> Ama size bunu göstermek istiyorum. Ee, bu Faik'in bana evlenme teklifi edeceği zaman Sena ve Melek'e ayrı ayrı yaptırdığı tokalardı. Bana taç yaptırmıştı diye hatırlıyorum. Ee, Melek ve Sena'yı bu tokalardan yapmıştı. Yani o zamandan şimdiki zamana gelmek gerçekten <laughs> ağlayacağım galiba yine. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Yani gerçekten bu duyguları Allah herkese nasip etsin. Yani böyle arkadaşlıklar bu kadar uzun soluklu böyle zaman geçerek bir şeyler yapılması çok anlamlı. O yüzden daha fazla duygusala bağlamadan burada bitiriyorum. Şimdi aşağı göl tarafına ineceğiz. Orada bir dış çekim olacak. Devam ediyoruz yani. Hatırlıyor musun kafamdaki tokayı?
Bir dakika dur dur. Hatırlayamadım ben.
Hatırlayamadın mı? Bir daha bak.
Evet, hatırlayamadım gerçekten ya. He.
<laughs>
Çok güzel.
Küçük bir tüyo verdim. Hatırladın mı şu an?
Yüzük de var.
Evet. Sena'nın bu. Gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, bizim için çok yorucu iki gün olmuş oldu bu şekilde. Siz tabii bunu sadece düğün günü olarak izleyeceksiniz. Ee, düğünden çıktıktan, nikahtan çıktıktan sonra fotoğraf çekimine de gittik biz. Daha sonra saat sekiz buçuğa mı geliyordu canım eve gittiğimizde?
Evet.
Annemlere gittik, üstümüzü değiştirdik. Daha sonra eşyalarımı aldım ben. Ee, hemen eve geldik. Makyajımı temizledim ve yattım. O kadar yorulmuşuz ki anlatamam yani. Ee, buraya kadar olsun bu video. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala da abone değilseniz abone olup beni biraz daha motive edebilirsiniz. Şimdiden bunun için de teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.